Selamlar millet. Ee, bugün sizlerle birlikte e, arenayı tamamlayacağız. Daha doğrusu yapılmış bir arenayı. Lanet olası bizim e, builderlarımızın yaptığı lanet olası arenayı şöyle bir göstereyim. Yani bok gibi yapmışlar. Bayağı istek geldi. Ee, burayı şey yapın diye, düzeltin diye. Abi bir dakika. Açılsın bir. Ee, gençler bu arada e, kanalımızın ilk videosu bu. Ee, ulan konuşamadım, Allah kahretsin beni. Neyse. Şöyle bir bok gibi arena yapmışlar. Harbi leş gibi olmuş. Yani böyle kokuyor resmen la. Böyle arena mı olur da? Burayı bir düzenleyeceğiz. Hatta burayı komple kapatacağım. Yeni bir yere yapacağım arenayı. Ee, arenanın yapılışı için tabii ki bize bazı şeyler gerekecek. Yardımlar. Ama kim var yardımcı burada şu anda? Damla var da Damla şimdi neyse, Damla'yı boşver. Her neyse şimdi gidelim şuradan. Bu arada arkadaşlar serverımızı herkesi bekliyoruz. Gerçekten inanılmaz güzel bir server. Şu ileri doğru yapalım. Markine A F K. Yok la, buradayım. Videodayım. <laughs> Şöyle bir hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle bildiğiniz gibi ee, şu tahta balta bizim her şeyimiz. Alım var mı? Yok kardeş, yok. Her şeyi bozdun. Alım ev var mı? Az önceki olmadı, tamam anladım. Şöyle öncelikle bir genelde arenalar şundan yapılıyor. Nerede o? Nerede o? Şu ama bunun tam büyük olan. Gözümün önünde şu anda bana küfür ediyorsunuz biliyorum. Etrafını tuğlayla yapmak istiyorum. Tuğla. Yok la, tamamdır. Öncelikle şöyle şöyle gelelim. Tam çap, yani tam daire, yani daire diyorum, kare olsun. Ben kare ol-, olmasını daha çok seviyorum. Çok da büyük istemiyorum. Bakayım. İyi mi lan sizce? Birazdan büyütsek. Çok küçük olur lan cidden. Tamam. Şurası olsun. Oo, bu sefer de bayağı sıçtık. Şurası tamamdır. Yüksekliğini hemen ayarlayalım. Gel lanet olsun. Klavyeye bak. Öncelikle birinci dokunuşumuzu yaptık. Şimdi geleceğiz buraya. İkinci dokunuşumuz. Önce bunu hemen item info'dan şeyine bakalım. Sonra da Walls kırk beş dedik. Ne oldu? Tamamdır. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şunları. Lan bunu öldürmenin komutu neydi lan? Delete all mobs muydu? Öyle bir şeydi. Yok la. Video on bin. Yuh aman. on binler ne? <laughs> Lan oğlum kanal kaç abone var? on bin like diyor. Her neyse. Tabi öyle bir şey olsa yok demeyiz de. Hemen yerleri, şunu hemen item infosuna bakalım. Info ne la? Info. yüz on iki. Ambulans. Evet, bunu herkes düşünmüştür. Tabi düşünmeyen yok. Set yüz on iki dedik mi? Yerler böyle oldu. Ne oldu lan oraya, olmadı mı? Ha, oldu. Şöyle hemen bunları öldür. Lan oğlum ölün işte, gidin ya, ne istiyorsunuz benden? D R T slime. Kill all. Aa, buldum lan. Kill all slime, tamam tamam. Çözdük beyler. <laughs> Aslında bütün komutlar aklımda da, e, hepsi şey olmuyor ya. Birden aklıma gelmiyor. Şimdi bunun üzerine şimdilik bir şey yapmayacağız. Şöyle köşelerde şöyle bir fikrim var. Ya da bu blokla yapmayayım, durun. Hangi blok olsun? Bak şu güzel durabilir ha. Bakalım. Çünkü üzerlerine bunların kafatası koyacağım. Belki güzel olur, belki olmaz. Hatta ben kendi kafamı mı koysam? Düşünmedim değil. Dur la, kendi kafamı koyacağım anasını satayım. Skull marking. Tam böyle. Süper. Bu arada videolarda falan sessiz olursam şaşırmayın çünkü ben alışık değilim fazla. İlk deneyimim daha. İnşallah iyi olur. T P atıyorlar. Gel lan, ne olacak anasını satayım. Bu arada serverda nefret ettiğim hiç kimse yok. Hepsini seviyorum. Hepsi bizim kardeşimiz sonuçta. Neye bakıyorsun? Yeni arena. Şimdi burası oldu. Şimdi buraya giriş olacak bir de. Bu giriş nasıl olacak? Şöyle bir yerden durun. Tam ortadan olsa aslında nasıl olur? Hmm. Şimdi düşünmenim değil. Yok ya. Şuradan olabilir aslında, aynen. Şimdi buradaki bloğu sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Hasiktir. Dur lan bir daha sayacağım. yirmi beş, on, yirmi beş aslında doğru lan daha. Şimdi on iki blok da buradan sayalım, tam ortaya bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Heh. Şurası işte bizim doğum noktaları olacağı yer. Her neyse. Şimdi gelelim.
Şuraya gelelim aynen. Buradan bir kızıltaş lambası alacağım. Ondan sonra ne alayım? Bunu yanıp yanıp söndür. Yok ya, gerek yok. Şöyle bunu alayım direkt. Hani yanıp yanıp söndürüyoruz ya. Onu da yapabilirdim aslında. Şöyle şöyle tamamdır. Şuna yıkır. Yani lanet olsun da geldin oradan mı girdin? Kira neydi lan bunun adı? Chicken mı neydi? He. Oha altmış üç. Bütün hepsi de bütün hepsini siliyor. Aynen anladım. Şimdi bizim bir tane bloğumuz var. Şu blok değil, basamak daha doğrusu. Ben şunun neyini seviyorum? Hani burada doğuyor adam. Pardon. Burada doğuyor adam. Direkt çıkabiliyor. Şimdi buranın etrafını çevirmem lazım. Camla çevireceğim ama hangi renk cam olsun? Buranın rengine uygun bir cam olabilir aslında. Şöyle kahverengi ya da beyaz mı olsun? Beyaz boyalı cam olsun. Oğlum lan şurası da çok pis duruyor lan. Dur şurayı bir temizleyeyim. Burası neydi? Heh. Tamam mıdır? Şimdi şuradan bir iki blok gelelim. bir iki yok lan şuraya. Heh. Çok büyük oldu ya, gerek yok anasını satayım. Millet direkt zaten çıkacak, arenaya girecek. Şöyle aldık mı? Burada adam, şuraya bir basamak koyalım. Nerede bunlar? Heh. Oğlum demir güzel duruyor ya. Hemen alalım. Burada adam direkt girebilir. Bence güzel oldu. Bu arada videoya bakayım kaç dakika olmuş, hemen geleceğim. sekiz dakika olmuş. Büyük ihtimalle biraz şimdi bitireceğim birazdan. Çünkü daha bunun YouTube'a yüklenmesi, render falan filan derken bayağı sürmesini istemiyorum. Olmadı öbür videoda devam ederim. Aynen aynen öbür videoda devam ederim. Bir kalkın lan. Ben Allah'ıma... Bak atmak istemiyorum. Heh. Tam troll ibneler ya. <laughs> Dur bak. Hiç uğraşmayacağım anasını. Ne bu ya? Şunu item info hemen. Bunu çok seviyorum ya. Bayağı iyi ver bence. Set doksan beş. Tamam işte böyle ya. Şuraya da şöyle bir şey yapacağım şimdi. Devam ediyoruz beyler kaldığımız yerden. Kusura bakmayın, ee, az önce bir aksaklık oldu. Şuradan devam ediyoruz hemen. <clears throat> Şimdi bir tane bizim tabela almamız lazım öncelikle. Ki şuraya bir sistem yapacağım ben. Bunu ben yaparım. Büyük ihtimalle. Şuradaki komutu içeriye aktarma. Şuradan hemen ne yazarım? Girmek için Bas. Şunu yazdık mı içeri zaten buraya basarsın girersin. Onu ayarlarız. İçeriği ben daha toparlarım. Şurayı düzelteyim. Daha ben buralara bir şeyler eklerim. Hatta öbür videoda eklerim. Şuraya bir bölüme bir ve bir alanı yaparım. Ya gibi gibi. Anladınız. Neyse. Şöyle yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın tabii ki. Server'a da gelmeyi unutmayın diyelim. Videoyu bitirelim. Görüşürüz.